Arkadaşlar Kızılyurt'tan herkese iyi akşamlar. Havalar güzel. Koyun da böyle kevenli yeri bulunca koyun ota değil kevene bakıyor. Keş! Ah! Ah! Koyun karşıya geçiyor. Yavaş yavaş ağalın üstüne doğru <clears throat> varacak. Ne kadar ee, bu aylarda koyun ağala yakın yayılırsa koyun gezmez. Otu daha çok yer. Otu seçmez. Koy! Bu dereler çok çipilli böyle. Tehlikeli bir yerler. Dikkat istiyor böyle. Buralarda gözünü dört açmak gerekiyor. Arkadaşlar, yorum yapan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Yeni katılan arkadaşlara hoş geldin diyoruz. Onlar da sağ olsunlar. Tercih etmişler. Katılmışlar. Fazla bugün fazla ee, konuşacak fazla bir şey yoktur şu anda. Böyle davarı çekelim. Koyunu.
Alaş buradaydı ama Alaş da gözükmüyor. Kavaklığın içine girdi. Yukarıda. O arada kaybettik. Herhalde suya gitti hayvan. Çöz! Ay! Çok tehlikeli bir yer. Bir de kurt vardı şimdilikle. Bir de ayı meselesi çıktı buralarda. Çöz! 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 Şöyle. Ay! Keveni bırakmıyor koyun. Yani ne kadar bağırırsan bağır, koyun keveni bırakmıyor. Çöz! Çöz! Bak vuruyorsun geri geri gidiyor ta yukarı çık. Meşelik. Çipil çipil. Koyunun yanına yanaşabilir. Burada tedbirli olmazsak tehlikeli yerler. Gelir kavuşur yaralar hemen. Koşay!
Aç! Bak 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 nereye aşağı gidiyor bak. Koy Ora orada kalıyor. Ora orada kalıyor. Ah! Koyun huylandı orada. Arkadaşlar ben bir bakayım. Video çekecek derken. Aa, alaş geldi oradan, iyi. Tamam. Buralarda bunlar olmayınca kötü. Tehlikeli. İtler gözden iki dakika uzaklaştı mıydı İnsan panikliyor. Çünkü yer kötü. Yer çok kötü olduğu için ister istemez bir yedi tane kurt gezdiği söyleniyor. Toplu halde. Bir tek var. O tek zaten başlı başına sorun. Çok iri bir hayvan. Yani bir kuzuyu tutsa e, hiç ayağı yere değmeden götürür. Havada hava bulutlanıyor falan ama yağış göstermiyor ama yarın çisenti diyor. Ama böyle bir sanki bir kar havası var gibi bir hava var. Koyunun da kevene ota duruşuna bakarsan hava herhalde ee, bozacak herhalde.
Birinde şu tepede koyunu aldı. Ee, koyunu kovaladı. Ta aşağıda it arayı kesti. Koyunu kurtardık. Koyunu da vardan ayırmış. Ee, kurt iki taneymiş. Bir tanesi koyunun peşinde gidiyor. Bir tanesine tam şu noktada bu alacının keleşin annesi yetişti çöktü ama ee, burada çöktü. Kurt kurtuldu. Şu tepede bir daha çöktü. Öbür it öbür kurda gidince ee, anneyle bunların annesi zapt edemedi hayvanı. Kurdu. Bunların annesi de babası da kurtçuydu. Yiğitdi hayvanlar. Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Bu video sessiz oldu. Ee, herhangi bir konu olursa yazarsanız yorumlarda biz de o konu üzerine aklımızın yettiğini söyleriz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar.